Trapped in the Falsely accused bitch I'm peace Aman 2-3 milyon abone de birine gider de uyuyamaz. Şimdi söyledirteceksiniz kaç yaşında ne yedi ne ye. Gelin benle taktik yapacağım. Jet. Şimdi şuraya e, ee, sen smoke at. Ben içeriden shiftle birlikte gidiyorum. E, ee, oku atacağım. Aga be İsmail abi ya gök, ya gök, ya ağlama sen. İyi ben geleyim o zaman. Selamünaleyküm. aleyküm. Şu mutta kaldı asıl. Pet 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 pet. Bülbül attı. Kemal bir kameraya salla, kameraya salla. <laughs> Bulavuk gibi babu dokuyor. Bence bir dene. Arkadaşlar vlogum'a hoş geldiniz. <laughs> maka orada. Orada maka. Burada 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 burada. Ulan ne oluyor bu? Düşüyor mu? Koşuyor mu? Lan ne yapıyor oğlum o? dön. Bak, eğim transfer. Ama olacak sana. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir, sakin ol. Bir, Vantep istiyor musun? Görüş sağlıyor. Hayır, bura ha, bura. Aynen. Sert geliyorlar. Şişt, şişt, bir. Sert iki, şimdi bir de doğru gidiyor. Bir de iki, bir diki. Aynen öyle, bak ben saydım. <laughs> Bakın göstermeyin orada. 5 de şey, B girişinde bekliyor. <laughs> Lan siz şunu yani. biliyor musunuz? Buraya gel, G'ye bas silahınla. Üstten geri düşüyor amına koyuyor. Hani? Hani <laughs> oğlum biliyorsun huzur dedim biliyorsun. Hayır lan <laughs> lan. Ben ben kendim dur. <laughs> gir. gir, gir benim mi dedim. Benim mi kur? He evet, tamam kurdum. Teşekkür ederim. İyi günler. <laughs> oğlum baba baba ben neymiş ya lan. <laughs> ben ben kendim. dur. <laughs> Gir. gir. Gir, benim benim map map'im dedim. Benim map im. kur. He, tamam kurdum. Teşekkür ederim. İyi günler. Dur. <laughs> Adam kameraya poz veriyor lan şurası. O kadar siklemedi bizi. Dur az <laughs> Oradan çıkın. Az bir kurak amına koyayım ya. He, <laughs> Bak. Çıkın şu tarafa gidin. Buradan geçecek de kurak he. Ya böyle valo oynayan var mı Allah aşkına ya Bu nasıl bir valo oynayış Oğlum biz değil gold Biz var ya bronza düşsek ses etmememiz lazım bizim ya biz var bir tane video var bakayım çocuğu. Geliyor geliyor bir tane ee, tamam bekle bekle söyleyeceğim ben sana yine Burada direkt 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 kapat Amman ah, Di oh. o godu, kapatın bana para yani. Aynen aynen. Bir önceki oyundan da bir şey öğrenemiyorsun ya. Maymun bile bir şeyi aynen, üç kere aynen. yaptı mı öğreniyor. Bak maymun bildiğin aa bu buraya değil diyor. Aa bu buraya aynen. değil diyor. Aa bir iki üç diyor öğreniyor bir şeyler. Bu Avel üç oyundur aynı şeyi yapıyor. Üç öğrenmedi bu maymundan da daha gelişmemiş bir yaratık bu ya. Ben şöyle ortada tutacağım adam flick shot Aynen. Gökte ne var? Yarrak! Tövbe estağfurullah. Ciros en güzel gülücüğü kim çizer gel. Abu. Bırakın lan beni ibneler. <gülüyor> <gülüyor> Senin bugün var ya bugün çok iyi oynayacağım ya bugün. Ya bu Emre bu adamı duramadım ben bayağı bir niye oldu? Oğlum ilk maçın ilk eğimin günahı olur mu Siz de abartmayın abi. Geliyor geliyor eğim geliyor yavaştan. Spike B'de geliyor geliyor yükleniyor şu an, yükleniyor arkadaşlar. Hatayı kes. Hatayı kes. Bu oyun çözüldü mekaniği çözüldü ya. <laughs> <laughs> NT dediğimiz ellerden bir tanesi. <laughs> <laughs> Oğlum bu nasıl bir ev kaydı ya? Görüş sağlıyorum. Ve şöyle bir göstereyim Harun adamı. Ray. Nasıl bu mesela bu da Far Cry atlayışıydı. No Camp Tryer 2 dakika delay arkadaşlar şu an. Birini aldım. Aa, lan bitti, lan bitti. Burada unuttum şeyi unuttum Bitti sen <laughs> Arkadaşlar Oy. ilk maçın ne zaman günü aldı ya Ve <laughs> ilk maçın bize hiç günah olmuyor abi. Arkadaşlar e, Bahreyn'de açıyorum oyunu. <laughs> Bu ne kosmuş ya? <laughs> geldi lan Cyber <laughs> be ya Anana vuradım Enter Fry <laughs> Nerede? <gülüyor> Balkoni ay, ay. Balkoni ya Balkoni Balkoni balk Balkoni <laughs> <nere anı? gülüyor> <laughs> Buradan bak, vurayım bana bak. Meanwhile. Timing'e bakar mısın ya? Hiç adam yokmuş gibi. Adam yokmuş gibi. Dara dada dar dada! dar <laughs> ne? Ne? Ya yok abi ben bu adamı muteliyorum. Ben bu adamı oynamıyorum ya. Yok. <laughs> oğlum çok iyi olmuş sen. Ya pezevenk bir tane de şey yapsana. Promomuz yapsana bir tane de. Bu hadi komik yapmışsın bir tane de promo ya. Bir sürü adam vurdum ama bundan sonra geliştirdim ben bayağı ya. Yok ki mi? Ya ne yok ki oğlum? Yalan söylemeyin. Lan bir sürü var ya. Bir dakika mı sürecek. <gülüyor> <gülüyor> lan V yazmayın lan. Attım gözükmüyor zaten. V yazmayın. Allah Allah ben atıyorum onlar V yazıyor ya. Buraya evlak bombardımanı yapalım arkadaşlar. <laughs> var mı abi şunu izlemedin. Şu olmadı şu. Bak <laughs>